Merhaba, bugün burada ne yapıyoruz?
Hamurla oynuyor.
Oyun hamuruyla oynuyoruz.
He.
Hem lockdown hem sıkılıyoruz evde.
Hem bir de
Şöyle göstereyim size nasıl <laughs> yaptığımızı. Havi'nin oyun hamurları pastaci değil mi? Pastaci hamur şeyleri var.
hey bu ne benim?
Kalıpları var. Onunla oynayak.
He.
Ben de.
Biraz yaptık önce. Biraz bir şeyler gösterelim.
Ben evimi yap.
Şu şöyle kahve.
Ben ev yaptım.
He.
Ay. <laughs> Ben nasıl yapılacağını göstereyim.
He. Ben de üç tane donat yaptım.
Ben de ev
Evet.
Uzun.
yapıyorum.
Hasan da ev yapıyor. Çok da bir ev yaptı Hasan da.
He. Uzun bir tane yaptım.
Ama bu benim evim.
Böyle normal bir tane donat yaptım.
Hı.
Çok kremalı ve de çikolata üstünde.
Hı hı.
Ve de bir tane daha donat.
Şöyle bir şey var. Filcanı var aparatı. Filcanın altına yerleştiriyoruz hamuru. Buradan bastırıyoruz. Kreması çıkıyor. Bu Türk kahvesi olsun abi.
Aynen. Türk kahvesi.
<laughs> Şimdi böyle oldu. Komşu, burada da bence çikolata yapacaktık değil mi?
He.
Bak bunda, bunun şeklini de şeyde ver. Bunun şeklini burada.
He.
Bu nedir bence? Örgü ek şey poğaça.
He, ben de o poğaça gibi görüyorum.
Çünkü pasta bu. Şey pasta krema şeyi bu çıkartıyor.
He.
Biz de bulamamıştık ne. Bir bunu deneyeyim. Bu pastanın kremasını çıkarmak için.
He.
Havi'nin doğum gününde yapacağız ama abi.
He?
Ben doğum gününde yapacağız.
Ne?
Ha, bunu, bunu kek, şeyin kahvenin üstüne çıkarak.
He.
Böyle şeyler hı, kremalı olsun.
Karamel kahve.
Kremalı ne, şey olsun. Hot chocolate olsun.
Ev.
Hı.
No karamelli ev.
Latte olsun. Cappuccino.
<laughs> Yapıyor.
Cappuccino. Cappuccino. Bu da donut olsun.
Evimin hem evimin artısı var. Anne bu bardağa benziyor şimdi.
Hı. Bu donut makinesi. Bu galiba bu kurabiye poğaça falan işte öyle şeyin kalıbı.
Anne bu bardağa benziyor şimdi.
Bu da icing yapmak için böyle.
He. Ya da belki bir tane donut.
Icingli kurabiye. Donut mu kurabiye mi?
He.
Ben kapımı yapayım.
He.
Kek mi? Öyle bir şey.
Her, her şeyi bile olabilir.
Bu da bunda da bunlarda da pasta yapıyoruz. Dur, şey yapıyoruz.
Ya da çikolata.
Bunda çikolata yapıyoruz. Çikolata kalıbı bu. Böyle bastırıyorsunuz. Böyle. Oldu. Decoration de yapılıyor bence bunlar değil mi?
He.
Şu ayıcıkmış. Şu ayıcık çıkaralım. Ha şu ayıcık çok tatlımış. Ayıcık çıkaralım. Küçük bir ayıcık var. Ayıcıklı pasta. Minnak ayıcık.
<laughs> Abi Hasan bence bu sana misafirliğe gerek.
Aynen. Aa evet.
Ne?
O küçük ayıcık şey olabilir ev için.
Ee,
Sorry, bu benim evim.
ha?
Eve nasıl gideceksin Hasan?
Sorry, bu benim evim.
Soğulu senin evin ama biz misafir al kabul etmiyor musun?
No, <laughs> corona.
Çok tatlı bir ayıcık ama bak.
No, anne corona.
Korona, <laughs> korona. Evet, korona olduğu için kabul et, misafir kabul edilmiyor. Hasan haklısın bu konuda.
Bir de ben evimden tamir ediyorum.
Hı. Bak bu çok tatlı bir ayıcık oldu. Bak buraya. Pasta olsun. Başka? Bak bunu, bunların baş neyi deneyelim şimdi?
Ayıcık ta...
Ben çikolata çilekli yaptım ben.
Bu da galiba pasta kek şeyi kalıbı,
Anne bu şeker.
Donat.
kek kalıbı.
Donatı.
Bu donat.
Anne benim evim,
Bu donat
He.
anne benim evim ayıcık yedi.
değil miydi?
E, iki tane yol yapabiliyor donatı.
<laughs>
Bu kek keke benziyor. Kek kalıbına. Pişiriyorsun ya.
Aynen. Keke aslında benziyor.
Anne ayıcıkını
Bence fırında pişirilen kek var ya, onun kalıbına benziyor.
Bence bu he. Kek o. Şu olan donat çünkü altısı da var ya. Altısı da da.
Evet, hem de delik oluyor ya.
He.
Ondan.
Oy donatımı kırdım. Şöyle sonra bir şey şurada
Bence de, bence de.
ay.
şöyle.
Bunun şeyi az geldi galiba hamuru.
Hı hı.
Olmuyor.
Biraz daha
Bak ne güzel oldu.
gerek.
Bak.
Evi yaptın. Evini ama içine nasıl gireceksin? Kapı.
Ne bu ne bu. <laughs>
Alttan mı açacaksın evin? <laughs> Ev böyle kaldırıyorlar mı?
Ne yukarıdan. <laughs>
Yukarıdan çatıdan.
Yukarıdan
Evet bu taraf.
Çatıdan içeri atıyorlar.
Ya buradan anne bak kapıma. <laughs> Ya ben bak.
<laughs> Ha bu çatısı mı yaması?
Anne dur ben yapayım ben yapayım ben yapayım.
Ya. Çok çok hamur kullandığın için şey olmuş Hasan.
çatı öteden yapılmış.
Ben kapı yapayım.
Ee, çok e,
Ben kapı benim çatım eriyor.
anlaşılmıyor. Koltuk gibi olmuş.
Anne benim ben anne benim çatım eriyor.
Hadi koltuk gibi olmuş. <laughs>
Ha. O zaman onu desteklemek için başka bir şey bulman lazım. Başka şekilde yapman lazım. Gittin uğraş.
Ben kapı yaptım. Hapisten.
Ben ben ne yapayım? Olmazsa. Bunun adı neydi?
Ben
Bu ne yapıyordu?
o sprinkles yapıyordum.
Sprinkle, ha, sprinkles.
He.
Şey dökme. Ha, pastanın üstüne dökmek için değil mi?
He.
Dur ben bir deneyeyim bunu o zaman. Bu güzel olur.
Anne ben kapı yaptım.
He. Dur dur.
Şimdi ayıcık evime gelebilir bak.
Hamur var burada. Hamuru ben unuttum.
Anne ben kapı yaptım.
Ayıcığı oraya indirdim ha. Ha işte ayıcık burada bak.
Ayıcık içine girsin. Goodbye.
Ayıcık zaten o da öyle diyordu.
Bu ayıcık.
Diyordu bir yer olsa gitsem otursam. <laughs>
Bu ayıcık sevmiyor içine.
Diyordu. Sonra Hasan onu bırakmayınca üzüldü. Ama seni bırakıyor Hasan üzülmedi.
Ya çünkü ben de
Bu nasıl oluyor hani?
Dur dur. Şu şeyle gidiyordu.
buradayım.
Şuna.
Anne ayıcıkı orada orada öldürüyor.
Dur. Şöyle dur.
Hayır başlayacağım. Ben de bunu çözemedim.
He.
Anne ayıcık onun içine kilitli bir daha hiç
Sen kapat.
Bu güzelmiş ama bu. Değil mi?
çıkamıyor.
He.
Bu benim sevdim bunu. Bakalım nasıl dökülüyor.
Anne ayıcık yine çıkamıyor.
Sen doğru almadın.
Anne ayıcık onun içine.
Yanlış taraf mı yapıyorum? Yok.
Anne
Sen doğru
Doğru.
ayıcık onun içine ölüyor.
yapıyorsun. Sen çünkü sen doğru.
Anne ayıcık hafif ayıcık yerinden çıkamıyor çünkü kapıyı kilitledim.
Hasan dur şu
Dur şöyle
Bu
roll şey var.
kekin üstüne dökek de.
ayıcıkın benim hapiste.
Kahvemizin üstüne şey de dökek.
Ha kapıyı açayım, o ne istiyor?
<laughs> Şekerlemeler dökek.
Meleme. Anne ayıcıkın ismi Meleme.
Niye meleme?
Çünkü meleme yiyor.
Ha, ayıcık meleme mi yiyor?
Meleme yemek değil mi?
Evet.
Ayıcıklar bal yer biliyor musun? Hem de armut yer.
Ama ismi Meleme. Anne ben yatakını yapıyorum.
Hasan acıklar hem de çok <laughs> bağlı yerler.
Evet, ormanda bal yiyorlarmış. Öyle duyduk.
Çünkü ormanlarda
He.
Bir de armut meyve değil mi?
Arılar onlar onu almadan. <laughs>
Acaba gerçek mi?
Ya.
Gerçekten onlar bal mı yiyor acaba? Buluyorlar mı o kadar balı? Hı? Meyve yiyorlardır ya. Bence çok meyve yiyorlardır, orman meyvelerini.
Aynen. Çünkü bala
Çünkü armut da her zaman bulamazlar. Bal da her zaman bulamazlar. Ne yiyecekler? Aç mı kalacaklar?
aynen.
Biliyor, biliyor musun sen de ayılar yılın altı ay kışın uyuyorlar.
evet bir de pop.
O, o altı ay uyuyorlar.
Altı ay.
Hiç uyanmadan sonra yaz gelince yeniden uyanıyorlar.
Lan!
Diyorlar yaz hadi kalkın.
Isınıyor ya.
Onlar ölüyor.
Diyor, güneş bana vurmaya başladı, hemen kalkıyorlar.
Yani şu an ayılar yatıyor.
Evet, şimdi uyuyor çoğu ayılar hepsi.
Onlar ölüyor.
Ölmüyor.
Ölmüyor.
Uykuya dalıyorlar. Hiç kimse uyandıramıyor onu. <laughs>
Onlar öl öldü.
Kendileri de uyanmıyorlar.
Ana, onlar öldü.
Ölmüyor.
O bile yeniden yaşıyorlar sen burada.
İşte öyle gibi altı ay uyuyorlar. Yemek yiyorlar, uyuyorlar.
He.
Sonra uyuduklar, uykuya dalıyorlar. Kış uykusu deniyor ona.
Çok yemek yiyorlar.
He, kış uykusu diyorlar ona.
Kuş.
Sonra kış.
Kuş.
Ee, sonra da uyanıyorlar.
Anne benim benim oğlan uy uyuyor şimdi. Yatağında uyuyor.
Sonra traktör yaptım bak.
Ben kapıyı ben kapıyı yapayım. Ben kapistana sonra gidiyorum.
Çok değişik şeyler yapabiliyor.
Anne kapistan yer mi?
Hı hı. Bu da köpekmiş.
He. Köpek de yapabiliyor.
Kapıyı yapayım.
Benim kahveme bak. Ben kahvemi senin pastanın yanına indiririm ki onunla beraber yensin.
He. Şunlar ikisi de.
Kapıyı koyayım. Ya kapıyı koyamadım.
He. Bir sonra orada yaparsa ben on beş liraya satarım.
Hı.
Ne?
on beş lira. Oo, pahalı.
Kahve iki lira.
Hı.
Donat beş lira.
Donald Trump.
Şuna ikisi de ikisi
Anne kapımı kapattım.
Bu.
Anne o onun içine uyuyor.
Bilmiyorum. Fiyatlar konusunda ben gelip size <laughs> yemek yemek pahalımış.
Çok. Ben de.
Ben bunu da yaptım. Bu bak, bu da güzel bir şekerleme oldu.
Da aslında on beş lira değil.
Çünkü benim hiç param yok.
on bir lira, on bir lira.
Tamam.
Ben o, o I D kart arkadaş.
Bunlar niye karıştırdınız birbirine ya?
Anne ben o I D kart arkadaş yapayım.
Ona karışık geldi. He, karışık gelmek üzere.
Bakalım bunu da yap. Bunu karıştırırsak kahverengi olur. <laughs>
Bak şu beş.
Ya yeşil olur ya kahverengi. Hangi renk olur sizce?
He.
Yorum iyice.
Ee, kahverengi.
Kahverengi.
Bok rengi.
Bak bak.
<laughs>
Sen konuş.
He.
Çünkü kırmızı içinde çok var ya sarıyla. Bence kahverengi olma ihtimali yüksek.
No.
No, kırmızı ve yeşil kahverengi yapıyorum.
Burada burada.
Evet, yeni arkadaş yaptım ona.
Yine arkadaş.
Şimdi evet.
Valla bilmiyorum. Bu e, Play-Doh'larda hangi rengi şey yaparsan birbirine katarsan kat kahverengi çıkıyor.
Aynen.
<laughs>
Mavi ve yeşil.
Yok.
Mavi ile yeşil de yeşilin koyu bir rengi oluyor.
He.
Hiç şey olmuyor.
Mavi ve yeşil ve kırmızı belki kahverengi yapar.
Ana arkadaşını yap.
Bilmiyorum. Aha bak oldu yine kahverengi oldu.
Ana arkadaşını yaptım, içine atıyorum.
Aynen. Ben de evi yapıyorum Hasan.
Attım.
Evi bir yapmayı deneyeceğim. Bakacağım nasıl olacak.
Ana ana attım bile gitti.
Hı, şunu da buraya.
Ben onları pişiriyorum. Şimdi
Nerede pişiyorsun e evi?
ev, ev gerçekten yangın. Ev patlayacak. <laughs> One, two, three. Bitti.
Evet.
Zaten daha ev orada.
<laughs> No, içisi patladı.
Ha o masa, ben de masaya bakayım. Bu masadan bir tane iki şey kalıbı da çıkarayım.
He.
Hayır, içisi patladı.
Kiraz kalıbı.
He, içerisi. O yüzden.
Bu çikolata kalıbıydı değil mi? Bak.
He. O çikolata.
Kiraz oldu.
Ben bu ne bizim dönerdi? <laughs> Bu ne bizim dönerdi?
<laughs>
Abi bak.
Renkli. Ama az içine koymuşsun.
No.
Az hamur, az hamur olunca öyle oluyor. Biraz daha hamur koyman lazım.
Ellerim yeşil.
Benim ellerime. Ellerimi. Aa!
Ben benim elimde dedim.
Kırmızı. Bu bence bu şeyler hamurlar boya veriyor.
Ama çabuk yıkanıyorlar.
Hmm.
Yıkayınca çabuk çıkmıyorlar da ama çıkıyorlar. Çünkü washable.
Washable.
He, çocuklar için yok.
Bence de. Yıldız oldu. Yıldız, yıldız.
Büyük yıldız.
Shape of the yıldız. <laughs>
Paramı yıldız.
Şimdi bunu da
Parayı
aa, kiraz yapalım.
Anne, ben kirazlarla parti yapıyorum.
Kapıdan yıldız yaptım, bir tane kiraz yaptım. Bu traktörlü pastaymış.
Anne, o ayıcıklar parti yapıyor yangınlar.
He.
Yangının içindeler parti yapıyor. Biliyor musun neden abi?
Neden?
Çünkü ona yangın